Lise öğretmeni bir gün derste öğrencilerine güzel bir teklifte bulunur. Bir hayat deneyimine katılmak ister misiniz? Öğrenciler çok sevdikleri öğretmenlerinin bu teklifini tereddütsüz kabul ederler. O zaman der ki öğretmen, bundan sonra ne dersem yapacağınıza da söz verin. Öğrenciler bunu da yaparlar. Şimdi yarınki ödevlerinize hazır olun. Yarın hepiniz birer plastik torba ve beşer kilo patates getireceksiniz. Öğrenciler bu işten pek bir şey anlamamışlardır. Ama ertesi sabah hepsinin sıralarının üzerinde patatesler ve torbalar hazırdır. Kendisine meraklı gözlerle bakan öğrencilerine bu kez şöyle der öğretmen. Şimdi bugüne kadar affetmeyi reddettiğiniz her kişi için elinize bir patates alın. O kişinin adını patatesin üzerine yazıp torbaya koyun. Bazı öğrenciler üçer beşer tane patates koyarken bazılarının torbası neredeyse ağzına kadar dolmuştur. Öğretmen kendisine peki şimdi ne olacak der gibi bakan öğrencilerine yeni açıklamasını yapar. Bir hafta boyunca nereye giderseniz gidin bu torbaları yanınızda taşıyacaksınız. Yattığınız yatakta, bindiğiniz otobüste, okuldayken sıranızın üzerinde torbalarınız hep yanınızda olacak. Aradan bir hafta geçmiştir. Hocaları sınıfa girer girmez denileni yapmış olan öğrenciler şikayete başlarlar. Hocam, bu kadar ağır torbayı her yere taşımak çok zor. Hocam, patatesler korkmaya başladı. Vallahi insanlar tuhaf tuhaf bakıyorlar bana artık. Hem sıkıldık hem yorulduk. Öğretmen gülümseyerek öğrencilerine şu dersi verir. Görüyorsunuz ki affetmeyerek asıl kendimizi cezalandırıyoruz. Kendimizi ruhumuzda ağır yükler taşımaya mahkum ediyoruz. Affetmeyi karşımızdaki kişiye bir lütuf olarak görüyoruz. Halbuki affetmek en başta kendimize yaptığımız bir iyiliktir.